Gemürgep karşısı Gerişla düzü, sineme kâr etti ellerin sözü. Düşmanlar toplanmış ayıra bizi, gül hardan ayrılmaz ben nazlı yardan.
Sinop'ta tabyaya yakın, Sinop'ta tabyaya yakın, seyredin akın akın, seyredin akın akın.
Çok eskiden gemilerin yelkenle çalıştığı zamanlarda Karadeniz'de sığınılacak 3 liman varmış. Bunlar Temmuz, Ağustos ve Sinop'muş. Yani Karadeniz'i fırtınasız görmek yalnızca Temmuz ve Ağustos aylarında mümkün olur. Diğer zamanlarda gemiler ancak Sinop limanında barınabilirmiş. Sinop bugün yalnız gemiler için değil, tarihi ve doğal güzelliklerin arasında dinlenmek isteyenler için de sığınılacak bir liman. Antik çağdan beri parlak bir ticari ve kültürel yaşantıya sahip olan Sinop, Karadeniz'de güç kurmak isteyen birçok kavime ve uygarlığa mekan olmuş. Bizans, Selçuklu, Candaroğlu ve Osmanlı yönetimi dönemlerinde de parlak günlerini sürdürmüş, ayrıca kale ve tersanesiyle bölgenin en önemli askeri üslerinden biri olmuş. Bugün tarih hala ayakta duran kaleler, camiler, türbeler, kiliseler, mescitler, tabyalar ve medreselerle yaşamaktadır. Sinop adıyla özdeşleşen hapishane de tarihin tanıklarından. Bugün artık kullanılmayan, boş duran, ünlü ünsüz, haklı haksız birçok kişiye onca acılar çektiren ünlü hapishane, büyük bir sessizlik içinde denizin ve martıların seslerini dinliyor. Biz Sinop'un tüm güzellikleri arasında yine kültürel izlerin, özellikle manilerin peşindeyiz. Yöre maniler ve manili türküler bakımından çok zengin.
Kaleden indim bugün, elimde altın gül. Kaleden indim bugün, elimde altın gül.
Alayların içinde yavere yandım bugün. Alayların içinde yavere yandım bugün. Of, of, eğlenmiyor cahil gönlüm of. Of, of, eğlenmiyor sensiz gönlüm of. Kalelerden insene, potinini giysene. Kalelerden insene, potinini giysene. Anne beni yaver istiyor, anne beni yavere versene. Anne beni yaver istiyor, anne beni yavere versene. Of, of, eğlenmiyor cahil gönlüm of.
Ey mola kaldırıverin yamo yamo. Ey mola peşime gelin yamo yamo. Bismillah'tan başlayalım. Elesa ya lesa, ayva dalı taşlayalım. Elesa ya lesa, bu yıl burada kışlayalım. Elesa ya lesa, hey mola yusa, yusa ho.
Ramazan ayına özgü Helesa geleneği hemen her Sinoplu'nun bildiği, manilerini dillerinden düşürmediği bir gelenek. Aynı zamanda manilerin ait olduğu yörenin coğrafi, ekonomik ve sosyal yapısından etkilendiğini kanıtlayan bir örnek.
Hey ya mola yusa, yusa hop. Bir gemim var.
Bir zamanlar fırtına yüzünden Sinop limanına sığınan bir gemi şartlar nedeniyle burada haftalarca mahsur kalınca tayfaların yiyecekleri tükenir. Kimseden bir şey isteyemezler. Sonunda bir filikayı süsleyerek ellerinde fenerle kentin sokaklarında gezdirirler ve mani söyleyerek yiyecek toplarlar.
Bahşişi aldık gideriz. Hele saya lesa, her yerde metin ederiz. Hele saya lesa.
Helesa geleneğinin bu öyküden kaynaklandığı sanılmaktadır. Ekibin başındaki reisin söylediği manilere sellim denir. Helesa ise tayfaların reise destek vermek için söyledikleri nakarat kısmıdır. Sinop'ta unutulmak istenmeyen Helesa geleneği Ramazan gecelerinde mutlaka yapılan bir tören. Zamanla yiyecek toplama işi bahşiş toplamaya dönüşmüştür.
Ey mola peşime gelin yamo ey yamo.
Bahşişler çeşitli kuruluşlara yardım olarak verilmektedir.
Ey mola sesiniz çıksın yamo ey yamo.
Bugün gece gündüz demeden çeşitli nedenlerle sembolik olarak düzenlenen Helesa gösterilerine rastlamak mümkün Sinop'ta.
Bismillah'tan başlayalım. Hele saya lesa. Hasan abi geldim sana. Hele saya lesa. Hatırın kalmasın bana. Hele saya lesa. Baş işleri yolla sana. Hele saya lesa. Hey mola yusa, yusa hop. Baş işi almadan olmaz. Hele saya lesa. Gemim düzenini bulmaz. Hele saya lesa. Bununla tayfalar doymaz. Hele saya lesa. Hey mola yusa, yusa hop. Baş işi aldık gideriz. Hele saya lesa. Her yerde metin ederiz. Hele saya lesa. Hey mola yusa, yusa hop. Aşağıları geze geldim. Hele saya lesa. İnci mercan dize geldim. Hele saya lesa. Aman abim size geldim. Hele saya lesa. Hey mola yusa, yusa hop. Bu seferi bildiniz mi?
Hele saya lesa tayfaları bildiniz mi? Hele saya lesa hey amola yusa yusa hop. Hikmet abi geldik sana. Hele saya lesa hatırın kalmasın bana. Hele saya lesa selam verdik sağa sola. Hele saya lesa hey amola yusa yusa hop. Bahşişi aldık gideriz. Hele saya lesa her yerde metin ederiz. Hele saya lesa hey amola yusa yusa hop. Hey mola peşime gelin yamo hey yamo. Hey mola sesiniz çıksın yamo hey yamo. Hey mola bağrı da verin yamo hey yamo. Hey mola güçlü gelin yamo hey yamo.
Sinop'ta da eskiden beri dilden dile söylene gelen türkülerin bir bölümü kentin mani dağarcığı üzerine kurulmuş. Türkülü manilere yörenin kendi hareketliliğinden kaynaklı yöresel oyunlar da eşlik etti mi, Karadeniz'in tam da orta yerinde durduğunuzun farkına varıyorsunuz.
Bahçelerde kereviz, bahçelerde kereviz, biz kereviz yemeyiz, biz kereviz yemeyiz. Bize Sinoplu derler, bize Sinoplu derler. Biz güzeli severiz, biz güzeli severiz. Tin tin tinimini hanım, tin tin tinimini hanım, seni seviyor canım, seni seviyor canım. Bizde gelin almacıya hoş geldin derler. Bizde gelin almacıya hoş geldin derler. Bulgur pilavını kaşığıyla Yerler, kaşınan yerler. Bulgur pilavını kaşınan yerler, kaşınan yerler. Kırda erik ağacı, etrafında alıcı, oğluna meyil verdim, darılma Zeynep bacı. Dillala dillala, paralar verdim tellala, tellal gözün kör olsun, seni versin ellere. Dillala dillala, paralar verdim tellala, tellal gözün kör olsun, seni versin ellere.
Kırda erik ağacı, etrafında alıcı. Oğluna meyil verdim, darılma Zeynep bacı. Dillala dillala, paralar verdim tellala. Tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Dillala dillala, paralar verdim tellala. Tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Kırda şeker kamışı, erken doğmuş güneşi. Öyle bir yar sevdim ki dünyada yoktur eşi. Dillala dillala, paralar verdim tellala. Tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere. Dillala dillala, paralar verdim tellala. Tellal gözün kör olsun, beni verdin dillere.
Sinopluların sıkça kullandığı bir söz var. Buraya gelen kendini evinde hisseder derler. Sinoplu'nun yakınlığı ve Sinop'un güzellikleri gerçekten de insanı mutlu ediyor. Kendinden ayrılma izni vermiyor ve yüzyıllara dayalı birikimine tanıklığa davet ediyor. Biz de kentin kültür birikiminin izini sürmek üzere yörede başka güzelliklerin ardına düşüyoruz.